AK Parti İl Başkanı Hikmet Keskin hem on altı Nisan referandum öncesini hem de sonrasını değerlendirdi. Türkiye'nin önemli bir mihenk taşının on altı Nisan gecesi tamamlandığını söyleyen Keskin, süreçte yapılan çalışmalarda dil olarak bazı eksiklikler olabileceğini, muhalefetle aralarında olan kırgınlıkların artık giderilmesi gerektiğini söyledi.
Evet verenler de, hayır verenler de bu topraklarda yaşayan bizim insanlarımızdır. Öncelikle onu ifade etmek istiyorum. Ve e, bu topraklarda bundan sonra da birlikte yaşayacağız. Bu ülke hepimizin ülkesi. Onun için itidalli bir şekilde e, siyasi mücadelelerde, seçimlerde e, mutlaka bir taraf kazanacak ve bir taraf kaybedecek. Ama önemli olan e, yapılan çalışmanın, seçimin ülkemize getirdikleri, milletimize getirdikleri neler getireceğidir. Onun için de biz getirdiğimiz anayasa maddesiyle, milletimizin kabul ettiği anayasa maddesiyle birlikte inşallah ülkemiz daha güçlü olacak. E, artık bu ülkede darbeler olmayacak, e, siyasi istikrarsızlıklar olmayacak, ekonomik krizler olmayacak. İnşallah ülkemiz daha güçlü ve daha dirayetli bir ülke olacak.
Düzce'nin her zaman olduğu gibi yüzde yetmiş bir civarında oy alarak Batı'da birinci olduğunu söyleyen Keskin, kampanya döneminde nasıl bir yol izlediklerini anlattı. Süreç boyunca tüm teşkilatların üzerine düşen görevi yaptığını belirtti. AK Parti tarihinde olmayan bir çalışma süreciyle herkesin birlik beraberlik içinde mücadele verdiğini söyleyen Keskin, bir Kasım seçimlerindeki oy oranı ile aynı oranda evet çıkmasını da değerlendirdi.
bir Kasım'ın on altı Nisan aslında tekrarı ve e, ispatı oldu. Yani malum, malum hepiniz dinliyorsunuz. İşte bir Kasım'daki oylarımızın, AK Parti'nin aldığı oyların e, tesadüfi olduğunu düşünenleri aslında bir şekilde on altı Nisan birlik beraberlik olduğunda partilerin birbirlerine e, çok fazla dilleri konusunda, yani dil konusunda biraz daha sakin, biraz daha düzgün e, ve e, daha e, saygılı bir dil kullandıkları anda milletin bunu çok ciddi anlamda görüp değerlendirdiğini aslında on altı Nisan e, referandumu bir kez daha göstermiştir.
AK Parti'nin bugüne kadar millete güvendiğini söyleyen Keskin, muhalefet partilerine seslendi. on beş Temmuz ve Gezi olaylarını örnek göstererek ne ülkemize ne de Düzce'ye böyle olayların fayda sağlamayacağını vurguladı.
E, ülkemizde eğer demokrasiye inanıyorsak, eğer sandığa inanıyorsak, sandıkta verdiğimiz mücadeleyi, kaybettiğimiz mücadeleyi sandıkta kazanmak için mücadele vermek gerektiğini düşünüyoruz. Bugüne kadar AK Parti siyaseti hep böyle yapmıştır. Hep millete güvenmiştir ve hep milletin iradesini üstün tutmuştur. Milletin iradesinin üzerinde bir güç, bir irade olmadığını her anlamda ifade etmiştir. Millet biliyorsunuz on beş Temmuz gibi bir e, tecrübeye sahip. Bunun öncesinde e, Biliyorsunuz gezi olayları gibi bir tecrübeye sahip. Bu tip olayların düz Türkiye, Türkiye'mize, ülkemize ve Düzce'mize bir fayda getirmediğini, getirmeyeceğini hepimiz birlikte müşahede ettik. Onun için bu konularla alakalı millet gerektiğinde gereğini yapacaktır. Ee, hiç kimsenin böyle bir e, girişimde bulunmamasını temenni ediyoruz.
Keskin konuşmasının ardından basının sorularını yanıtlarken siyasi anlamda uyum yakalamış bir ekiple çalıştıklarını söyledi. yedi Haziran sonrası Düzce'ye büyük yatırımlar yapıldığını, referandumda alınan desteğin ardından da yatırım anlamında daha başarılı çalışmalar yapılacağını belirtti.